Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Evet değerli seyircilerimiz, yine yeni bir video konferans bağlantısıyla karşınızdayız. Bu kez Hollanda'ya gidiyoruz ve Hollanda'nın Rotterdam kentinde Türk vatandaşlarımızın hukuki süreçleriyle yakından ilgilenen avukat Enes Etlik'le karşınızdayız. Hollanda'da neler yaparsınız? Çalışma ve ilgi alanlarınız arasında neler vardır Enes Bey?
Bizim buradaki çalışmalarımız üç başlıkta toplanmış durumda. İlk başlığımız buradaki, burada açtığımız hukuk bürosu vesilesiyle e, Hollanda'da yaşayan Türk e, toplumunu, yaklaşık beş yüz bin e, Türk Türk toplumunu, bunları, bu insanlarımızın Türkiye'deki hukuki işlemlerini buradan tek merkezden yürütebiliyoruz. Bildiğiniz üzere Türkiye, Türkiye'nin kullanmış olduğu U Y A P sistemi sanal bir, sanal bir hizmettir. Ve ben burada tıpkı İstanbul'daymışım gibi, tıpkı Trabzon, Diyarbakır, Ankara'daymışım gibi bütün mahkeme işlemlerini, buradaki Türklerin bütün mahkeme işlemlerini buradan yapabiliyorum. Bu işimizin e, tek bir parçası. İkinci parçası olarak da yine Renvoyi Hukuk Bürosu olarak burada e, hem e, Türklerin, yatırımcı Türklerin Hollanda'ya getirdikleri, yatırmak istedikleri ya da yatırımcı olmak istedikleri konular hakkında yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda da tam tersi olarak Hollandalı iş, işletmelerin ya da Hollanda vatandaşlarının Türkiye'de yaşadıkları hukuki uyuşmazlıklara da buradan destek veriyoruz. Ve aynı zamanda yatırımcıların tabii ki e, diğer bakımdan da değerlendirilmesi için tam tersine, yani Hollanda vatandaşlarının ya da diğer ülke vatandaşlarının e, Türkiye'de yaşadıkları uyuşmazlıklara da buradan yardımcı olabiliyoruz. Son olarak da Hollanda Türkiye Ticaret Odası'nda ben hukuk müşaviri olarak da çalışıyorum. Tıpkı biraz önce bahsettiğim gibi e, biraz daha diğer ileriki konularda e, bu konuya tekrar değineceğim. E, Hollandalı firmaların ya da Türk firmalarının burada yapmış oldukları ticari işlemlere de buradan Ticaret Odası vasıtasıyla yardımcı oluyoruz.
Peki Enes Bey, bu ticari işlemlerde avukatla çalışmak ne gibi avantajlar sağlıyor?
Her zaman avukatla beraber çalışmak, evvela bilinmesi gerekir ki mevzuatlara hakim olmak, uluslararası ticaret hukukuna, uluslararası Türkiye'nin Anayasa madde doksan bağlamında taraf olduğu uluslararası sözleşmeler bakımından, Viyana Konvansiyonu bakımından ya da New York Konvansiyonu bakımından gibi çeşitli bunu örneklendirebiliriz. Bu tür mevzuatlara avukatlar daha iyi bilirler. İşletmeciler tabii ki kendi ürünleri, kendi konuları, kendi konularında uzmanlardır. Ama bu tip uluslararası e, işlemlerde avukatın bulunması hem tarafların güven, güvenli bir şekilde işlem yapmalarına, hem ürün kalitesi bakımından iyi bir şekilde işlem yapmalarına ve tarafların e, nihayet sorunsuz bir şekilde işlem yapmalarına avukatlar her zaman yardımcı olurlar.
Değerli izleyicilerimiz, böylelikle avukatımız Enes Etlik'le çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.